Saygıdeğer hemşerilerimiz ve Türkiye'nin dört bir yanındaki gönül dostlarımız. Unutulmuş, kaderine terk edilmiş Burdur Gölümüzden hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün itibariyle bir yılı artık geride bırakıyoruz. Hatasıyla, sevabıyla, günahıyla bir yılı tamamladık. Ve şimdi iki bin yirmi dört yılına giriş yapacağız. Yarın itibariyle ilk günümüzü yaşayacağız iki bin yirmi dört yılının. Ve bizler artık iki bin yirmi dört yılının en güzel yıl olmasını diliyoruz. Sizler için, hepimiz için, ailelerimiz, yakınlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız için en güzel yıl olsun iki bin yirmi dört yılı. Ve bundan sonraki yıllarda artık güzellikler konuşulsun. Türkiye'nin çok güzel yerlere geldiği konuşulsun. Hepimizin illerinin çok daha atılımlar yaptığı konuşulsun. Bu anlamda hepinizin yeni yılını kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ve esenlikler diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.